Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün yepyeni bir Bully videosuyla karşınızdayım. Diyeceksiniz ki oğlum bu şekil ne? Arkadaşlar ben 2 hafta içinde oyunu bitirdim. Daha Bully görevleri gelmeyecek. Neden? Çünkü işte gelmeyecek. Onun yerine böyle buglar, eğlenceli videolar gelecek Bully'nin. İlk bugumuza geçelim. Toplam 7 tane bugumuz var. İlk bugumuza geçelim. Şimdi buraya saklanıyoruz. İlk önce bir dakika bir şeyimizi değiştirerek üstümüzü. Çünkü yakışıklı olunca yakışıklı olmamız şey yani. Mecbur diyemedim. Şey giy ya. Bunu giy. Bacaklar pantolon giy. Buna da bunu giy. Tam yakışıklı olduk. İlk bugumuza geçelim. Bir dakika, tamam. Böyle yapıyoruz. Bakın içerideyiz. Ama böyle geçince burada doğuyoruz. Bir tane daha bir şey var. Şuradan şöyle gidersek. Hadi hadi hadi. Evet. Aşağı düştüğümüzde knockout. Birinci bugumuz buydu. İkinci bugumuz şöyle. İkinci bugumuz çok değişik bir şey. Şimdi ben o çocuğu bulmam lazım. Ha tamam, buldum. Bakın. Bu değil diyor.
Play shirts and skins. I'm a star, And I
Nice, right?
Bakın.
like presents. You're in luck, baby. I really like your present. It's just unique.
You're amazing. You know that?
<laughs>
I'm a totally awesome kisser, right?
Bakın arkadaşlar, gördünüz. Kıza ne oldu lan? Onun patlattı lan kıza. Tövbe. İkinci bugum, üçüncü bugumuz.
Şimdi tarif şey mi yapsam ya? Ya da 2 dakika bekle. 1 dakika, 2 dakika bekleyin. Aa, olmuyor. Neyse arkadaşlar, oyuna ilk başladığımızda burası kapalı oluyor. Bilirsiniz zaten kapalı oluyor. Dışarıya çıkamıyoruz. Dışarıya çıkmanın yolunu göstereceğim şimdi size. Şu go kartımızı alalım. Buradaki çöpe geliyoruz.
Is there anyone else in here?
Buradan duvara doğru bakıyoruz. Olmadı. Lan binme şu arabayı. Saklanıyoruz. Yine olmuyor. Lan niye olmuyor? Ben yapmıştım bunu. Allah Allah. O zaman bunu saymayalım arkadaşlar. Bir tane daha bugumuz var. Bu da çok değişik bir şey. Şimdi canımıza bakın. Canımız %200 çünkü öpüştük. O yüzden. İlk önce buradan bir düşelim. Canımıza bakın, azaldı değil mi? İlk önce bir deney yapalım diye. Bak. Bakalım. Şimdi kaykayla atlayacağız ondan aşağı. Hiç canımız gitmeyecek. Canımıza bakın. Bakın canımız gitti mi gitmedi. Evet. Şimdi bayağı bir uzakta şey var. Gidelim de. İlk diğerine gidelim. Evet. Bug'umuz bu arkadaşlar. Bug değil, easter egg gibi bir şey. Rockstar'ın amblemi. Rockstar Games'in amblemi. Hemen diğer bug'un yerimize gidelim. Ama gitmeden önce şu ayarlardan müziği bir kısalım çünkü ihtiyaç olacak. Bu arabanın sesi de Allah. Bu arabanın sesi de çok güzel lan. Evet. Arkadaşlar bunu da ben Easter Egg'den aldım. Diğer videoda şey yaparım. Nasıl alındığını gösteririm.
Şimdi bizim ev nerede burada? Lan ne oluyor? Ayak işi verdiler bize.
What's your tail, man? The building I live in just got condemned. Everyone's out on the street.
Ya yürü git ya.
I could walk so long.
Şöyle de park edek de arabamız.
I could use some cash.
Şimdi bakın müzik çalıyor değil mi? Müzik çalıyor. Şimdi bakın. Müzik hala çalıyor. Yani. Bu da böyle bir bugumuz. İsterseniz bakalım. Başka hiçbir yerde hiçbir şey yok. Bir tane de gazoz içecek de canımız çekti.
I love carbonated caffeine.
Bakın hiçbir şey yok. Televizyonu da kıralım. Bakın bundan da gelmiyor ses. Sonra tuvalete de bakalım isterseniz. Tuvalette de bir şey yok. Yani. İkinci bugumuza da geçelim. Bu da yakın bir bug. Hemen burada zaten. Bisikleti, arabanız burada kalsın. Bakın motosikletim var. Şimdi ben bu bisikleti kaybedeceğim. Kaybedeceğim dediğim şöyle atacağım. Burada değil mi bisiklet? Şimdi fail olabilir çünkü bu her zaman olmuyor. Bakın bisikletim burada ama bu da benim bulduğum bir bug'tu. Bisikletim burada yok. Yani. Şimdi okula gidip gizli silah alacağız. Sonuncu bug galiba bu. Lan köpek sesleri geliyor. Ne oluyor? Direkt şuradan okula gidelim. Boşuna şey yapmayalım. Bir tane daha bugumuz var da onu da belki ne zaman gösteririm. Şimdi göstermeyi düşünüyorum ama Şimdi belki göstermez çünkü polis bulmamıza ihtiyaç. Polis ya, o nasıl bir cümle lan? Polise ihtiyacımız var. Polise değil de polis arabasına. O da bayağı bir zordu. Bazılarınız biliyordur. Fraps'tan da video durdurulamıyor. Ben de lan direkt şuradan gidelim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar beklettiğim için özür dilerim. Şey oldu. Nerede olduğuna baktım da. Buradan değil, buradan değil. Şu televizyonda kırak da. Ne oldu lan? Uyku vaktinde olay çıkarma. Geldik. Silahımız bu. Bakın bakın, zehir saçıyor. Bir görevde de zaten buradaki devasa şeyi devasa sinek kapan mıydı bunun ismi? Atma lan. Bunun ismi neyse işte devasa sinek kapanı şey yaptık. Bu silahla yok ettik. Bir öğrencilerin üstünde deneyelim bakalım şunu. Şurada, şurada. Lan. Şu öğretmenin üstünde test edeceğim ben bunu. Lan öğretmen. Yakala. Pek bir şey yapmıyor zaten, gizli bir silah. Uyuyalım da diğer o polis şeyine bakalım. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş galiba.
Adam yakışıklı ya. Şu go kartımızı alalım da çabucak gidelim. Lan yanlış tarafa gittik. Dalgınlığıma geldi ya. Özür diliyorum. Dalgınlığıma geldi. Aa, şimdi burada polis arabası arayacağız. Polis arabası. Polis arabası yok mu? Belki bulabiliriz şimdi polis arabası. Gele gele motosiklet geliyor zaten. Allahu Ekber. Aha yakalandık. Aha yakalanmadık herhalde. Polis arabasına ihtiyacımız var ya. Nereye gidiyorum lan? Bir tane daha yetişkine şiddet yapalım. Şu adama çarpalım. Ya yine mi? Araba lazım bize, araba. Galiba yok, bulamıyoruz arkadaşlar. Yok ya, yok. Yok. Bulamıyoruz yani.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzden de bu kadardı. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Ben ne bileyim ben izleyecekler mi izlemeyecekler mi? Neyse, size kalmış. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.